İyi akşamlar çocuklar. Bu akşam size fen bilgisi dersinden son kalan konumuzu anlatmak için bağlandım. Umarım kaydımız güzel olur ve umarım size faydalı bir ders olmuş olur. Şimdi bu akşam çocuklar size en son elektrik konusunu anlatırken elektriğin güvenli kullanımında kaldık demiştik. Şimdi biz elektrik çarpmasına nasıl dikkat ederiz? Bunu biz ders içinde çok anlattık. Hemen en baştan daha konuyu anlatmadan önce size şöyle söyleyebilirim. Nedir bunlar? Mesela çocuklar hatırlarsanız ıslak elle asla prizlere dokunmuyoruz. Kalem prizlere sokmuyoruz. İşte ne bileyim bir elektrikli süpürge veya bir ütü veya bir siz söyleyin kettle'ı kablosundan çekerken mutlaka prizin kenarından tutarak veya destek vererekten çekin. Yoksa kabloyu çektiğimizde içindeki prizle birlikte gelen kablo ve tehlike yaratan şeyler de oluyordu. Şimdi daha konuyla ilgili midir bilmiyorum ama hemen bu hatırlatmaları yaptım. Islak elle asla kablolara dokunmayacağımızı biliyorduk. Şimdi şöyle küçük bir örnek var. Rize'de yaşanmış bir olay var. Bundan hareket ederekten bakalım elektriğin güvenli kullanımı ile ilgili neler öğreneceğiz. Bakalım şimdi alt başlığımızda elektrik çarpmasına dikkat edelim. Zaten bu konuda bilinçlendiğinizi düşünüyorum. Hepinizin bu konuda artık neler yaptığını az çok hem anlatıyorsunuz hem ben de sınıf içi durumdan da anlattığınız durumlardan da anlıyorum. Yine de bir konu olduğu için bir tekrar edelim. Edinilen bilgiye göre, bak bu Rize'de yaşanmış bir olay. Rize'de bir inşaat firmasında çalışan inşaat işçisi elektrik çarpması sonucu ağır yaralandı. Olayı gören diğer işçiler hemen 112 acil servis ekiplerine haber verdi. Olay yerine sevk edilen 112 acil servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından işçi ambulansla Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Şimdi bir olay olmuş. Bir elektrik çarpması var. Bu da haber olmuş. Bununla ilgili bakayım konumuz nasıl devam edecek. Yukarıdaki elektrik çarpması ile ilgili haberler zaman zaman karşılaşmışsınızdır. Bu tür haberler elektriği güvenli kullanmamız gerektiğini ortaya koymaktadır. Mesela biz elektrik kullanırken çocuklar özellikle küçük kardeşlerimizi biz bu tür şeylerden uzak tutmamız gerek. Eğer bir baktınız bir elektrik, örneğin tost makinesi kablosunu prize takarken baktınız ki o kablonun dış yüzeyinde bir eziklik var, bir yıpranma var, bir hasar var. Bunu takmıyorsunuz. Hemen büyüklerine söyleyerek gerekli önlemi almasını istiyorsunuz. Veya takacağınız priz yerlerine fişi takarken baktınız ki priz oynuyor, kabloları görünüyor. Hemen bunu büyüklerinize haber vermeniz gerekir. Çünkü bunlar tehlike yaratabilir. Pekala.
Tabii ki elektrik kullanırken dikkatli olmalıyız hayatımızda. Çünkü belki geri dönüşü olmayan bir olayla karşılaşıp hayatımıza son bile verebiliriz. Nerelerde karşılaşabiliriz çocuklar? Hayatımızın her alanında elektrik çarpmasıyla karşılaşabiliriz. Örnek vereyim. Parkta oynadığımız bir oyun alanındaki bir elektrik direğinin ya da sokak lambasının bir kaçak olup oradan bizi çarpabilir. Ya da diyelim ki sınıfta öğretmenin kullanmış olduğu yazıcı, bilgisayar veya projeksiyon aletten bir kablosundan herhangi bir kaçak olabilir. Prizlerden kaçak olabilir. Yani hayatımızın her alanında olduğu için çocuklar bizim bu konuda gerekli güvenlik önlemini almamız en önemli şeylerden biri. Nedir? Elektrik çarpmalarından korunmak için. Hatta ben hatırlıyorum çocuklar size. Benim amcamın oğlu bundan en az 20-25 sene önce elektrik çarpması sonucu öldü demiştim hatırlarsanız. Hatta elektrik direğinin üzerinde öyle elektrik çarpmasından kaynaklı hayatını kaybetti demiştik. Sebep hiçbir güvenlik önlemi almadan elektrik direğine çıkaraktan oradan bir kablo bağlamasıydı. Ne Türkiye Elektrik İdaresi'nin yani TEDAŞ'ın haberi var, ne belediyenin haberi var, hiç kimsenin haberi yok. Kendi kafasına göre çıkıyor, evine elektrik bağlamaya çalışırken güya tamir edecek. Tabii bilmediği için de orada hayatı sona ermişti. Neden? Cahillikle ilgili bir şey, önlem almamakla ilgili. Peki biz önlemleri almadığımızda elektrik çarpma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir miyiz? Tabii ki biraz önce anlattım. Benim en yakın kişilerden bir amcamın oğlunun ölümünü ben kendi gençliğimde hatırlıyorum. Ve genç yaşında ölmüştü. Çok büyük bir üzüntüydü. Yapabilecek bir şey yoktu. İş işten geçmişti. Peki elektrik çarpması çocuklar nasıl oluyor? Nasıl hissederiz? Ne demekmiş bu? Vücudun elektriğin etkisi altında kalmasıdır. Yani elektrik çarpmasına uğrayan kişinin vücudunda yanıklar oluşabilir. Hatta elektrik çarpması kişinin hayatını kaybetmesine de sebep olur. Peki hangi durumlarda elektrik tehlikeli olur? Peki o zaman şimdi elektrik tehlikelidir isimli etkinliği yaparak bu soruyu cevaplayalım diyor. Ne yapılmış buradaki etkinlikte? Karton alınmış, renkli kalemler alınmış, yapıştırıcı, güvenli elektrik kullanımı gibi görseller hazırlanmış. Anladığım kadarıyla çocuklar burada bir poster hazırlanıyor. Bu posterde elektrik nasıl elektrik güvenli kullanılır, sınıf sınıf dolaşılıyor ve bunu arkadaşlarımıza da sunuyor. Araştırma projesi yapılıyor. Ve biz bunu zaten şu an hatta biz tasarrufla ilgili bir projemiz var. Gereksiz lambaları kapatma, televizyonlar, işte şarj aletlerinin boşuna prizlerde takılı kalması. Bizim zaten aslında bununla elektrikle içli dışlıyız. Konumuz da bununla ilgili. Ama bu çocuklar da elektrik tehlikelidir. Yani bunun kullanımının da çok önemli olduğunu belirten bir proje yapıp ve bunu okul bazında çalışmaları yapmışlar, arkadaşlarına duyurmuşlar. Peki elektriği nasıl güvenli kullanabiliriz?
Bakın çocuklar, elektrik aynı zamanda sadece canınıza değil, yangınlara da sebep olur. Hem can hem mal güvenliği bakımından da güvenli kullanım için yapmamız gereken davranış ve uygulamadan bazıları şunlarmış. Ben en başta anlattım ama bakalım bunlar ne olacakmış, nelere dikkat etmemiz gerek. Eğer ilk kez kullanacak olan evinize bir diyelim ki elektrikli malzeme aldığınızda veya bir araç aldığınızda mutlaka çocuklar bakın diyor ki kullanım kılavuzunu okumalısınız. Ve nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi olmalısınız. Hemen açıp prize takıp da ne oluyor ne olmuyor değil. Belki özel bilgisi vardır. Kullanım kılavuzunda verilen bilgi yeterince anlaşılmıyorsa büyüklerimizin yetkili servise başvurmalıdır. Mesela ben size onunla ilgili örnek vereyim. Bir elektrikli mutfağa şey almıştım. Ocak almıştım dörtlü. Hatırlıyorum. Ocak geldi. Ben bunu kendim bağlayabilirim. Kabloları. Zaten prizi taksam takılır. İnanın sırf yetkili servise haber verdim. Gelsin bana bu düğmeler nasıl çalıştığını bilmeme rağmen belki benim bilmediğim püf noktasından bahsederler diye 2 gün küçük tüple, yani bizim piknik tüpü dediğimiz tüple yemek yapmak zorunda kaldığımı hatırlıyorum. İnanın buna. Çünkü hayat önemli. Bir daha dönüşümüz yok. Onun için her türlü güvenlik önlemini almak zorundayız. Hele de elektrik gibi önemli konularda daha da dikkatli olmalıyız. Her zaman söylüyorum. Prizlere kalem sokulmaz. Tornavida bilmediğiniz kontrol kalemi olmadığı sürece ki sizin elektrikle uğraşmanız zaten yasak ve doğru değil. Sizden ricam eğer farkında olduğunuz herhangi bir kabloyla, elektrikle, şununla ilgili bir olduğunda siz müdahale etmeden mutlaka büyüklerinize haber vermeniz gerekiyor. Bakın ilk bir cihaz alındığında hemen kullanım kılavuzunu okuyoruz ve nasıl çalıştığı hakkında ne yapıyoruz çocuklar? Bilgi sahibi oluyoruz. Bu bize ne yapar? Hayata bağlar, bilgi sahibi yapar. O cihazı belki daha uzun ömürlü kullanmamızı sağlar. Eğer dediğimiz gibi kılavuza yeterli değilse mutlaka ne yapıyoruz çocuklar? Bir yetkili servise çağırıyoruz. Elektrikli aracın hatalı kullanması, arızalanmasına bakın. Elektrik kaynaklı yangını, hatta elektrik çarpmasına ne olabilir? Neden olabilir? Devam edelim çocuklar. Pekala, bakın. Mutlaka kılavuz okuyoruz. Bakın şurada görüyor musunuz çocuklar? Şu işaret bizim için önemli çocuklar. Bu önemli. Türk Standartları Enstitüsü. Enstitü çocuklar bir üniversitenin bir bölümüdür. Üst düzeydir. Yani fakülte değildir, araştırma yeridir. Yerli üretim elektrikli araçları satın alırken, bakın yerli üretim elektrikli araçları satın alırken nedir? Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütü gibi bu tür şeyler alırken çocuklar mutlaka bu damgaya bakıyorsunuz. Eğer bu damga varsa Türk Standartları Enstitüsü'nün adının kısaltılarak yazılma biçimidir. Bu damga varsa çocuklar bu bizim ülkemizin standartlarına uygun olduğunu gösteriyor. Bu da bize bir güvence sağlar. Demek ki bazı kontroller yapılmış. Bu kontroller sayesinde biz bunu alıp Düzgün bir şekilde kullanabiliriz. Herhangi bir zarar vermez. Neden? Bizim adımıza onlar da cihazları kontrol ediyorlar. Denetim amaçlı. Bize de bu lazım zaten. Ama biz yine de cihazı aldığımızda önce bakıyoruz. TS varsa o tamam sağlammış deyip de rahata ermiyoruz. Hemen kılavuzunu da okuyoruz. Nasıl kullanılması gerektiğini de ne yapıyoruz? Bilgi sahibi oluyoruz kılavuzdan. Türk, bakın TSE'nin anlamı çocuklar, bunlar sınavda çıkabilir. Türk Standartları Enstitüsü'nün adının kısaltılarak yazılmış biçimidir. Bakın Türk Standartları Enstitüsü. TSE damgası bu sembolü taşıyan araçların standartlara uygun olduğunu da gösterir. Bakın evimizde mesela ben bu sene çok kullandım elektrikli soba. Ev ısınmadığı için hatırlıyorum. Fişi prize takılmış elektrik soba. Peki ben bu sene sizce yatarken yakıyor muydum? Hayır. İnanın şu prizi yatmadan önce mutlaka çekiyordum. Çok önemli. Bu böyle açık kalmamalı. Pekala. Elektrikli bir araç gereci çalıştırabilmem için önce ne yapmamız gerek çocuklar? Evet, prize takmanız gerek. Prize takmadan elektrik gelmez. Nereden alıyoruz bu elektriği? Şehir elektriği. Hatırlıyor musunuz? Biz bunları ne yapmıştık? Konuşmuştuk bir önceki derste. Prizler şehir elektriğinden elektrikli araçlara aktardığı yerdir. Şimdi ben bunu taktım. Fakat anahtarlarım var şurada çocuklar. Eğer ben bu cihazın açma kapama düğmesini de açmazsam yine çalışmaz değil mi? Bu da önemli bir konu. Elektrikli aracın fişini prize takmadan önce açma kapama düğmesinin kapalı durumda olduğunu anladık. Çocuklar prize takmadan önce bunların da kapalı olduğunu dikkat etmeliyiz ki prize takar takmaz buraya elektrik gelmesin. Cihazı bozabilir. Önemli. Elektrik kaçağı olabilir, şu olabilir, bu olabilir, bir sürü sıkıntı olabilir. Bunların kapalı olduğunu, prizi taktıktan sonra açma kapama düğmeleriyle çalıştırmamız gerektiğinden bahsediyor. Aracın çalıştırılıp kapatılmasını bu düğmelerden kontrol etmeliyiz. Pekala, başka ne var? İşte fön makinesi. Ha, dediğim gibi çocuklar, bunlarla işimiz bittiği zaman mutlaka prizden fişini çekiyoruz. Bu arada prizle fiş kavramı biliyorsunuz diye açıklamıyorum ama size yine de anlatayım. Şu duvara sabit olan çocuklar priz. Biliyorsunuz öğretmen ne gerek var diyorsunuz ama yine de ben yazılımı da hem göstermiş olayım çocuklar. Bu priz. Evet, bu taktığımız kablonun ucundaki de iki tane ok gibi olan şey de biz buna da ne diyoruz? Fiş diyoruz. Pekala. Şurada gördüğünüz banyo, saçlarımızı kuru zeminde kurutmalıyız. Kuru zemin diyor. Bak farkında mısınız? Farkında mısınız? Islak zemin demiyor. Kuru zemin olması lazım. Neden? Çünkü ıslak yerde eğer küçücük bir elektrik kaçağı varsa bizi çarpıp hayatımızı sonlandırabilir. Ellerimiz ıslakken, bakın kurallara devam ediyoruz. Ellerimiz ıslakken elektrikli araç gereçleri açıp kapatmıyoruz. Araç çalışır durumdayken ona dokunmuyoruz. Elektrikli araç gereçleri ıslak ortamlarda kullanmıyoruz. Saçımızı banyoda kurutma makinesine kurutuyorsak ayağımızı bastığımız yerin ıslak olmadığından da emin oluyoruz. Bakın çocuklar, bunlar çok önemli. Buraları mutlaka tekrar tekrar okuyun.
Elektrikli araç gereçleri kullanmadığımız zaman bakın o elektrikli aracın fişini prizden çıkarmalıyız. İşte şurası priz, şurası fiş. Gördüğünüz gibi çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar bak baş parmak ve işaret parmağıyla prizi sabit tutaraktan fişi çekiyor. Bu çok önemli. Bunu ben çoğu defa görüyorum. Bu fişi çekerken prizle birlikte gelen çok defa oldu. Neden? Çünkü sağlam olmuyor, duvara tutunmuş olur ama sen bunu tutacaksın. Prizde unutulan elektrikli araç gereçler de yangınla bakın. Bakın. Prizde unutulan elektrikli araç gereçler yangına sebep olabilir. Biz elektrik tasarrufu yaparken hatırlıyor musunuz? Mutlaka diyoruz prizden çekeceksiniz diyoruz fişi, değil mi? Sebep? Gece çok yüksek voltajda bir elektrik gelebilir. Cihazımız zarar görebilir. Oradan çıkacak olan küçücük bir kontak kaçağı evimizde yangına sebep olabilir. Bunların hepsi çocuklar yaşanmış, denenmiş olduğu için bunlar artık kitaplara girmiş. Bunlar çok önemli nelerdir bize hatırlatıcı kuraldır. Buna çok dikkat ediyoruz. Ve çocuklar fişi prizden çıkarırken bir elimizle prizi tutmalı, diğer elimizle fişi çekmeliyiz. Bu önemli bir kural. Unutmayın burayı. Tamam mı? Gördüğünüz gibi çocuklar bir kapaklı priz. Son dönemde artık bunlar da var. Daha güzel küçük kardeşlerimizi elektrik çarpmalardan korumak için. Özellikle küçük çocukların güvenliği için evlerimizde kapaklı prizler kullanmalıyız. Hatta bizim sınıfımızda bile var. İçine takılan koruma şeyler de var. Herhangi bir cihaz, kalem, yani priz dışında, fiş dışında bir şey girmesin diye artık bunların önlemleri alınıyor. Bakın prizlere metal cisimler sokmayın. Aksi takdirde elektrik çarpar. Hele elektrik çocuklar asla ve asla oyun değildir. Bunu mutlaka bilin. Asla elektrikle oyun olmaz. Şimdi gelelim başka, ilk başta bahsettiğim hatırlıyor musunuz? Bakın çocuklar kablolar burada ne olmuş? Yıpranmış. Gördünüz mü? Çok tehlikeli. Bunu gördüğünüz an prize takmıyorsunuz. Hemen ailenize haber veriyorsunuz. Yıpranmış kablo, fiş ve prizler elektrik çarpmasına ve yangına sebep olur. Bu nedenle yıpranmış kablo ve prizleri kesinlikle kullanmıyoruz. Bu bir. İki. Çocuklar elektrik kablolarının yakın mesafeden özellikle aşağı doğru, mesela bu elektrik kablonun ilginç bir şeyi vardır çocuklar. Size bu gelecekten anlatacağım ama bu sene anlatalım. Kışın çocuklar bu elektrik kabloları şöyle gerginleşir, dümdüz olur soğuktan. Yaz başlangıcında, daha doğrusu artık ilkbahardan yazında sıcağa değdikçe çocuklar bu kablolar böyle esner ve gevşer. Aşağı doğru biraz bize doğru alçalır. İşte bu elektrik kablolarının yakın olduğu yerlerde çocuklar sizden ricam oyun oynamayın, uçurtma uçurmayın. Eğer bu kablolarda kaçak olup olmadığını bilmiyoruz. Eğer biz burada Eğer uçurtmamız takılırsa kablonun kopup üstümüze düşme ihtimali veya bize elektrik çarpma ihtimali olabilir. Onun için çocuklar böyle önce geniş alana çıkın uçurtma kullanacağınız zaman. Sizden ricam, bu çok önemli. Bahar aylar geliyor, uçurtmalar çıkacak. Belki bugünler, yakın günlerde belki dışarı çıkacağız. Uçurtmalarınızı hazırlayın. Ama dediğim gibi uçurtma uçururken de lütfen güvenlik önlemlerinizi alın. Elektrikli araç gereçler bozulduğunda araç gereçlerin tamirini mutlaka uzman kişiler tarafından yapılmalıdır. Siz bakın, evet ben yaparım ya deyip böyle kör cesareti olan insanlar olabilir. Tamam, şu an mesela internette istemediğiniz kadar her şeyin tamiratı anlatılıyor ama eğer elinde alet, edevatın, gerekli güvenlik önlemi varsa ve bunu biliyorsan, önceden tecrüben varsa olabilir. Ama hiçbir şey bilmeden çekil ben yaparım dediğin an Allah göstermesin başınıza iş gelebilir. Bu da çok önemli. Demek ki ne yapıyoruz? Bir cihazımız bozulduğunda bunu uzman kişilerden yardım alaraktan yapıyoruz. Gördük mü? Pekala. Elektrikli araç gereçleri kullanmamız gerektiğinde ne yapıyoruz? Bir büyükten yardım istiyoruz. Ha, mesela sizin kullanmayacağınız şeyler var. Ütü, değil mi arkadaşlar? Siz bunları kullanamazsınız. Dikkat etmeniz gerek. Şu an yaş itibariyle evde ütüyle ilgili ya da bir ocağı açıp da yemek pişirme ile ilgili bu tür şeyleri hala yapmıyorsunuz. Dediğim gibi biraz daha büyümeniz gerekli. Fişin prize takılması konusu var çocuklar. Bakın bizim sınıfımızda da var gördüğünüz gibi. Hatta yanılmıyorsam bizimkinde var mı yok mu şu düğme de önemli. Prizin bir elektrik şeyi bile var. Artık son dönemde öyle çıkıyor. Elektrik kesip ve açan düğmeleri var. Eğer çoklu priz, biz buna 3 yol diyoruz. Çoklu prize başka bir çoklu priz takmamalıyız. Ha, bazen çocuklar şunları uzatmak için şuna bir tane daha üçlü priz taktığımızda 2, 3'lü 5 tane oluyor ama bu çok tehlikeli. Buraya gelen elektriği bölmüş oluyor ve tehlikeye yol açma ihtimali çok yüksek. Çünkü çok çok fazla. Çünkü bu elektrik çocuklar şehir elektriğinden geliyor. Çünkü aynı anda birçok sayıda eğer buraya priz fiş takılmışsa ne olur? Burası ısınır ve bir yangın çıkmasına sebep olabilir. Bunları gördüğünüzde çocuklar, bunlar belki görmeyeceksiniz, belki yaşantınızın içinde olmayacak ama olursa ki olma ihtimali olabilir. Lütfen bunları uyarın, büyüklerinize dikkat edin, anlatın en azından bir önlem amaçlı bilgi verin onlara. Devam edelim. Bakın elektrik çarpması ile ilgili daha neler var. Bakın ekmek kızartma makinesinin içine sıkışan ekmek dilimlerini çatal, bıçak gibi nesne çıkarmaya çalışmamalıyız. Ne yapmalıyız biliyor musunuz önce? Eğer diyelim ki sıkıştı. İlk işimiz prizden ne yapıyoruz? Fişi çekiyoruz. Ondan sonra çıkarma işine girebiliriz. Bakın eğer o prizden çektikten sonra da yine çatal bıçakla çıkarmaya çalışırsanız diyor, aracın arızalanmasına da sebep olabilirsiniz. Elektrik eğer hele prizi çıkarmamışsanız elinizdeki metal elektriği çeker ve sizi çarpabilir. Yani her şeyin başı çocuklar önlem.
Mesela evlerin girişlerinde her zaman neden böyle 9, 10, 15 tane sigorta vardır? Güvenlik yönü için bazıları prizindir, bazıları avizelerindir, bazıları elektrik prizlerindir. Bunların hepsi önlem amaçlı yapılmıştır. Bunlar önemli. Elektrikli araç gereçlerinin kablolarını dağınık bir şekilde ortalığa da bırakmamalıyız. Neden? Çünkü ayağımız takılır, düşeriz. O düştüğümüz yerde bir sürü tehlike olabilir. Veya ayağımız takıldığı kabloyla birlikte prizde çekip oradaki elektrik kaçağı yaratıp tehlikeler yaratabiliriz. Bu da çok önemli. Çünkü yürürken diyor ayağımız kablolara takılır ve evcil hayvanlar kablolarla ısırabilir. Farkında olmadan elektrikle çarpabilir. Bakın neler var. Pekala. Elektrik kablolarının ezilmemesi için kabloların halı ya da herhangi bir eşyanın altından geçmemesine dikkat etmeliyiz. Ezilen, yıpranmış açık kablolar elektrik çarpması ve yangınlara da sebep olur. Bakın çocuklar, eğer siz dikkat etmezseniz evde yaşayan başka canlılar olabilir, onu çarpılabilir. Halının altından sokarsın, üstüne bastığınızda ezilip ileride görmezsin sen, sonra gidebilir. Hele şu bir de şuradaki kablo yığınını görüyor musun çocuklar? Ne kadar tehlikeli, ne kadar. Çok tehlikeli. Bir prizden bu kadar kablo şeyin içinden geçmemeli. Elinizden geldiği kadar kablodan azaltıp veya en sade şeklini kullanmamız gerekiyor. Devam edelim. Yağmurlu havalarda elektrik direklerini ve elektrik iletim hatlarına yaklaşmamalıyız. Yani bunu hepiniz biliyorsunuz artık. Neden? Bir şimşek çakabilir. Şimşek çaktığı an siz zaten ortadaysanız size çarpabilir. Bunu biliyorsunuz. Pekala, devam edelim. Islak ortamlar, bakın ıslak her zaman banyoda, lavaboda, herhangi bir yerde ıslak ortamlarda elektrik ile münasebet halindeyseniz hemen oradan çıkıyorsunuz. Islak ortamlar elektriğin iletimini kolaylaştırır ve bu da bizim hayatımıza mal olabilir. Hele fırtınalı yağmurlu havalarda kopan elektrik telleri su birikintisine düşebilir. Düşün, elektrik suda çabuk iletiyorsa elektrik sen de oraya bastın, sen de çarpar. Onun için ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Hele yağmurlu, fırtınalı bir havadaysak elektrik direklerinden, hatta sokak lambalarından bile uzak durabilirsiniz. Ne olur ne olmaz. Yani tele dokunulmasa bile bakın o olaya yeniden dönüyor. Elektrik telleri su birikintisine düşebilir. Tele dokunulmasa bile su birikintisine temas etmek elektrik çarpmasına sebep olabilir. Herhangi bir sebeple kopmuş elektrik kablolarına yaklaşmak çok tehlikelidir. Böyle bir durumla karşılaştığımızda oradan hemen uzaklaşarak büyüklerimize haber veriyoruz. Onlar da zaten gerekli yerlere haber vererekten oranın tamir ve tadilatı için önlem alınmasını ister. Elektrik çarpan kişilere doğrudan müdahale etmiyoruz. Eğer ilk yardım eğitimi almadıysak çocuklar, eğer o insanı kurtaracaksak bile ölümüne sebep olmuş olabilir. Çünkü diyor, neden? Elektrik çarpan kişiye doğrudan temas etmek bizi de elektrik çarpmasına neden olabilir.
Evet, yani işte diyelim ki bir arkadaşına elektrik çarptı. Aman kurtarayım derken senin de elektrik çarpar. Ne yapacaksın? Hemen büyüğüne haber vereceksin veya elektrik iletmeyen bir aletle onu elektrikten uzaklaştıracaksınız. Ama siz şimdi bu yaşlarda değilsiniz. Hemen büyüklere haber vermekle yetineceksiniz. En hızlı bir şekilde. Devam edelim. Elektrik çarpmadan korunmak için neler dikkat etmeliyiz? Bu anlattıklarım tüm güvenlik önlemlerine dikkat ederseniz çok büyük bir sıkıntı olmayacak. Pekala. Şimdi arkadaşlar bu bölüm 3. bölüm değerlendirelim ve konumuzu yavaş yavaş toparlayalım. Farkında mısınız? Aşağıda görselleri inceleyin diyor. Yanlış davranışı belirleyin. Ve görsellerin altına doğru davranışın ne olması gerektiğini de söyleyelim. Ben buradan sözel anlatacağım. Bu kitaplara kavuşursak siz de oraya yazarsınız. Farkında mısınız? Bakın şu yanlış hareketi çocuklar. Ne yapıyor çocuk? Prize kalem sokuyor. Biz bunu defalarca birinci sınıftan beri, ana sınıftan beri söyleniyor. Yanlış elektrik çarpar, hayatına mal olur. Gördünüz mü? Elektriğin kablosunu buradan çekilir mi? Ne yapacaktık? Bir elimizde prizi, bir elimizde kabloyu çekecektik. Bu hareket de yanlış. Gördünüz mü? Bunları zaten siz biliyorsunuz. Evet. Pekala, buradaki çocuklar yanlış olan ne? Görüyor musunuz? Bakın. Bak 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 bak. Kablo hasar almış. Buradan elektrik kaçakları olabilir. Peki bura ne? Farkında mısınız? Yerler ıslak ve prize fişi takıyor. Bunlar olmaması gereken şeyler. Devam edelim. Bakın üçlü prize bir sürü oradan oraya atmışlar, oradan oraya atmışlar. Bu kadar çok prize fiş takılmaz. Buna geldik. Gördünüz mü? Elektrik kablolarının olduğu yerde çocuklar top oynuyor. Çok yanlış. Yasak ve yanlış. Devam edelim. Evet, aşağıdaki ifadeleri anlam bütünlüğü oluşturacak şekilde örnekteki gibi eşleştirelim. Yani bir Türkçe sorusu çocuklar. Diyor ki, saç kurutma makinesi gibi elektrikli araçlar ıslak ortamlarda kullanılmamalıdır. Evet, doğru. Bunu bulduk. Elektrikli aracın fişi prize takılmadan önce açma kapama düğmesinin ne olması lazım? Kapalı olmasına ne yapıyoruz çocuklar? Dikkat ediyoruz. Buna da devam edelim. Bozulan elektrikli araçların tamir ve bakımını ne yapıyoruz çocuklar? Alanında uzman kişilere yaptırmalıyız. Peki, kopmuş ya da ezilmiş elektrik kablolarını yaklaşılmamalı. Böyle durumlarda büyüklerimize haber vermeliyiz. Bildiğimiz şeyler. Şimdi biz çocuklar bu 7. ünitemizi bitiriyoruz. Bununla ilgili bir değerlendirme var. Yani bu zamana kadar elektrik konusuyla ilgili bu konuyu da anlatalım. Artık sizin 3. sınıf, eğer bu okul açılmasa bile çocuklar 3. sınıfta fen bilgisinden eksik konunuzun kalmadığını düşünüyorum.
Anlaşıldı mı? Pekala. Şimdi elektrikli araç gereçlerini hangi amaç için kullandığını Bedri ile kutucuğa çarpı atalım. Saç kurutma makinesi örneğin ısıtma mı, aydınlatma mı, ev araç gereci mi? Ev araç gereci. Lamba, ısıtma mı? Hayır. O zaman nedir çocuklar? Aydınlatma. Mikser, mutfakta kullanılır değil mi çocuklar? Ev araç gereci. Doğru mu? Evet, karıştırıcı diğer adı. Ütü, ısıtma mı, aydınlatma mı, ev araç gereci mi çocuklar? Ev araç gereci. El feneri, ısıtma mı? Hayır, aydınlatma. Güzel. Ev araç gereci. Buzdolabı, ısıtma mı? Hayır, soğutma. Aydınlatma mı? Hayır. Ev araç gereci. Kombi, ısıtma mı? Evet. Bir tane ısıtma çıktı. Aydınlatma mı? Hayır. Ev araç gereci mi? Evet, saydır ama bir tanesini atıyoruz sadece. Görsellere verilen aşağıdaki şey hangisi şehir elektrikle çalışır? Çocuklar bakın. Bu bataryayla, bu pille. Peki bu şehir elektriği dediği zaman çocuklar mutlaka bir fişimiz olur. Fiş prize takılmalıdır. O zaman elektrikli süpürgeyi ne yapıyoruz? Şehir elektriği çalışır diyoruz. Düşük elektrik enerjisi üreten enerji kaynağıdır. Saatlerde enerji kaynağı olarak kullanılır. Bak ben buradan çözdüm. Saatlerde. Saatte ne kullanılır çocuklar? Pil. Gördük mü? Pekala. Düşük elektrik enerjisi 3 volt, en fazlası 15 volt falan tarzında diyor ama dediğim gibi çok aküler arabalarda, bataryalar, telefonlarda veya bilgisayarlarda kullanılabilir. Pille ilgili hangi öğrencinin ifadesi yanlıştır? Beren, televizyon kumandasında pil elektrik kaynağı olarak kullanılabilir. Beren doğru söylüyor. Beren eledik. Mert, piller aküden daha fazla elektrik enerjisi. Hayır, yanlış. Yani Mert yanlış söylemiş. Atık piller çevreye atılmamalıdır. Evet, Selin de doğru söylemiş. Selin de gitti. Geriye kim kaldı? Mert kaldı. Soru çözerken çocuklar şıklardan gitmeyi de unutmuyoruz. Unutmayın, bunlar önemli. Soru çözme tekniğimizden bir tanesiydi. Şimdi bunları eşleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi uçak. Sizce çocuklar şehir elektriğiyle mi gider? Şehir elektriği mi? Batarya mı? Akü mü? Peki ütüyü bulalım. Ütü şehir elektriği değil mi çocuklar? Bakın hemen bunu eşleştirdik. Peki dizüstü bilgisayar, batarya. Evet, uçak, akü. Akü derken çocuklar şöyle büyük o şey olarak düşünün. Yani arabanın nasıl çalışıyorsa öyle. O zaman bizim şimdi şıklardan hangisi cevabımız? B şıkkı oldu. Devam edelim. Aşağıdakiler hangisi elektrik çarpmasına karşı alınacak önlemlerdendir? Yıpranmış fişlerin kullanılması tam tersi. Kullanılmaması gerekir. Bu olamaz. Islak elle prize dokunmak yanlıştır. Bunlara çarpı atıyorum çocuklar. Bozulan elektrik araç gereçleri alanında uzman kişilerce tamir edilmesi. Evet. Doğru.
Şimdi doğru yanlış ifadelerimiz var. Hangisi çıkacak? Şimdi şık elemeyi unutmuyoruz. Bataryalar birden fazla pilden oluşan elektrik kaynağıdır. Emin değilim. Gidiyorum. Kamyonlarda elektrik kaynağı olarak akü kullanılır. Kesinlikle bu doğru. O zaman ikinci doğru hangileri? Evet, bu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Hiçbir şey eleyemedim. Devam edelim. Fırın aydınlatma amaçlı kullanılır. Hayır. O zaman yanlış olacak değil mi? Şimdi o zaman bu gitti. Bu da gitti. Bakın cevabı ben birinci şıkkı tam emin olmamakla birlikte şık eleme yöntemiyle buldum. Gördük mü? Yanlış dedik. Fırın aydınlatma amaçlı mı? Hayır, ısıtma amaçlı. Peki o zaman doğru olan neymiş? Bataryalar birden fazla pilden oluşan elektrik kaynaklarıdır. Evet, doğru diyoruz buna. Devam edelim arkadaşlar. Evet, devam edemiyoruz. Bununla ilgili sizden ricam benim verdiğim ödevlere dikkat edin. İnternetten böyle eğitim sayfaları var. Oradan sorular çıkarın. Bol bol tekrar ederekten bu işi bitirin diyorum. Evet, burada ne yapıyoruz çocuklar? Dersimizi bitiriyoruz. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın.